Tamam mı çocuklar?
Tamam, tamam.
Ha.
Tamam mı?
Şimdi yarım saat sonra konakta oluyoruz. Herkes işini biliyor. Tamam mı?
Tamam Rıza babacığım, tamam. Tamam tamam.
Bu.
Baba, sen oraya mı gidiyorsun?
Ha. Evet. Vaktimiz yok. Elimizi çabuk tutmalıyız. Sen şimdi kardeşinle beraber ocağı konağa taşı.
Ha.
Meşrubatçıya tembih edin, birkaç kasa fazla bıraksın. Ha?
Tamam oldu.
Ben de gidip kapalı çarşıdan şöyle müstamel bir lacivert çekeyim üstüme şöyle yakışıklı.
Ben de smokine bir ütü attırayım ha.
Yavrum acını görmüyorsun.
İyi, tamam tamam oldu.
Amin.
Hadi hadi herkes iş başına, yallah.
Tevfik abi, Tevfik abi.
Ha?
Tevfik abi, senin şu mektup dalgası yarıda kaldı be.
Sahi ne olacak şimdi?
Dosyaya atıp sonucu bekleyeceksin, olacak. <laughs>
Hadi rastgele anam.
Kız zengin olduğuna göre köşeyi döneceksin yakında.
Hadi lan.
Kolay mı be abi?
Bir dünya yarattım yalnız ikimiz için. Bir dünya yarattım yalnız ikimiz için. Seninle ağlayıp seninle gülmek için. Seninle ağlayıp seninle gülmek için. Bir başka sevgiye yer yok benim dünyamda. Bir başka sevgiye yer yok benim dünyamda. Orada tüm sevgiler yalnız ikimiz için.
Ay ne hoş çocuk.
Hoş çocuk ya.
Şu resme baksana.
Ay yakışıklıymış. <laughs>
Cesur randevu verdi birbirimizi tanıyalım diye.
Öyleyse gidelim tanışalım be abla.
Ay, sahi gidelim mi? İyi ama anneme ne derim?
Evet.
Ayşe!
Aa,
Anne!
Ayşe!
Buyurun efendim.
Çabuk buraya gel. Ne buranın pisliği, bütün gün sen ne iş yapıyorsun söylesene.
Fakat hanımefendi.
Bütün gün ne iş yapıyorsun dedim.
Ama hanımefendi.
Sus, cevap verme. Aa, ne oldu buradaki vazo? Yoksa kırdın mı? Gözü kör olasıca, dikkat etsene.
Elimden düşüverdi.
Elin kırılsın. Şekip Bey nerede?
Her zamanki gibi uyuyor.
Uyumadığı zaman yok ki. Rejim hapını aldın mı kızım? Soğuk su içmeseydin.
Ay, içmedim.
Yüzün neden solgun canım? Dün akşam iyi uyumadın mı yoksa?
uyudu uyudu, hem de horul horul.
Ay sen sus.
Hadi Cesur.
Şadiye nereye?
Cesur'la biraz dolaşacağız da.
Aa, arabayla git. Şoför götürsün seni. Ha?
Ne dersin Cesur?
Mis! <laughs>
Dinle yavrum, sakın soğuk bir şey içme. Hele hele dondurma falan yeme. Rüzgarda durma, üşütme, terleme.
Öksürmesin, aksırmasın, nefes almasın, Tahtalıköy'e gitsin değil mi?
Bak anneciğim, ben çocuk değilim. Sen ol, dayı bey olsun. Bu kadar düşmeyin üstüme, tamam mı?
Ne diyor Lider?
Aman abi, sen de anlamayıver.
Baba sen uyusana ya. Ha, peki. Ha.
Kızım, beni yanlış anlıyorsun.
Ay, bıktım usandım şu baskıdan. Onu yapma, bunu yapma, balkona çıkma. Özgür olmak istiyorum ben. Dilediğimce gezeyim, yaşayayım, istediğim şeyi yapayım.
Kızım biz...
Biliyorum, beni çok seviyorsunuz. Bir dediğimi iki etmiyorsunuz, beni el üstünde tutuyorsunuz. Çok zenginiz.
Evet.
Hizmetçiler, ahçılar, uşaklar.
Evet, evet.
İşte beni sıkan da bunlar ya.
O nasıl söz Şadiye?
Böyle baskı altında zengin yaşamaktansa dünyaya metelik vermeyen ama bizden mutlu olan o yoksul insanların yaşantısı çok daha iyi bence.
Neler söylüyorsun Şadiye sen?
Yürü Cesur, gidiyoruz.
Çıldırmış bu kız.
Buyurun.
Hey hey! Sen dur burada, bakalım o mu?
Siz Şadiye Hanım mısınız?
Evet. Siz bir Tevfik Bey'siniz herhalde.
Evet, ben oyum.
Merhaba.
Merhaba.
Neden geldik buraya? Kim o delikanlı?
Senin aklın ermez.
Mektubunuz ilgimi çekti. Sizi daha yakından tanımak için geldim.
Sizin mi?
Evet.
Peki onlar kim?
Şoförümle Cesur. Cesur kardeş sayılır. Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
<laughs> Vallahi ne diyeyim, mektupta yazdım hepsini. Sadece şu kadarını söyleyeyim, sevgilim falan hiç olmadı.
Benim de öyle.
İşte bu iyi.
Biraz dolaşabilir miyim?
Neden olmasın? Hoşlanmadı benden.
Öyledir o. Annemin talimatıyla hareket eder. Ali Efendi, biraz dolaşacağız.
O da mı?
Elbette.
Fakat anneniz...
Ben sana ne diyorsam onu yap sen.
Çünkü anneniz tembih etti küçük hanım.
<laughs>